Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle biliyorsunuz sosyal medya ile ilgili gündemimizde çok şeyler oluyor ve bunların ilki ilk başta TikTok, Facebook, Instagram, Periscope bu tür mecraların ilk cezaları kesildi. Bu cezalarla ilgili sizlere faydalı bir bilgi vereceğim. Ve benim teorimce nasıl bir ilerleyiş gideceğini ve bunların arasında acaba tamamen kapanacak mı? Bunun hepsini gelin birlikte bir konuşalım. Ona göre ben de size teorimi anlatayım. Evet, öncelikle kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Çünkü birçok kişi izliyor fakat nedense abone olmadığını görmekteyim. Onun için kanala abone olarak bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Ve aynı zamanda eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın derim. Evet, şimdi gelelim sosyal medya ile ilgili kısıtlamalar geliyor ve bunların üstünde çalışılıyor. Bu kısıtlamalardan biri biliyorsunuz cezaların kesilmesiydi. Bunların aslında temsilcilik yollamaması ile ilgili bir sorunumuz var. Bundan dolayı biraz bu ilk aşamaları atlatacaklarını düşünüyorum. Fakat bu konuda sizlere daha detaylı ileride konuşacağım. Evet, öncelikle biliyorsunuz sosyal medya mecralarının buraya, yani Türkiye'ye temsilci yollamaları lazımdı. Yani atamaları lazımdı fakat temsilci yollamadılar. Ve temsilci yollamadıkları için ilk olan cezayı, yani on milyon liralık ceza bütün sosyal medya mecralarına kesildi. Fakat şöyle diyeyim, V K olan Rus şirketinin sosyal medya platformunu çok tanıdık değilim. Bu konuda e, siz biliyorsanız yorumlara yazın. Ben çok kullanmıyorum bu uygulamayı. Ama diğer Google, Instagram, TikTok, Periscope bunların hepsi e, gerçekten çok tehlike altında ve şu an izlediğiniz mecra da YouTube gerçekten o da aynı şekilde, Google da aynı şekilde. Yani aklınıza gelecek birçok sosyal medya şirketleri, büyük firmalar bunun içerisine dahil olmak üzere. Ve bunların hepsine dediğim gibi bu dediklerime bir temsilci yollamadıkları için on milyarlık bir lira ceza kesildi ve ondan sonraki ikinci aşamaya daha gelinmedi. Bununla, bu beş aşamadan oluşan bir ceza sistemi. Eğer bu beşinci aşamaya geldiğinde yüzde doksan neredeyse YouTube'a veya bu sosyal medya mecralarına giremeyecek halde olacaksınız. Tabi ikinci aşamada otuz milyarlık bir ceza kesilecek hala temsilci getirmezler ise ve üçüncü cezada reklam vermeme cezası. Bu nasıl olacak açıkçası bunu ben de bilmiyorum ama ileride teorim olarak anlatacağım. Dördüncü maddesi ise eğer hala temsilcilik atamazlar ise yüzde elli oranında bantları yavaşlatılacak. Tabi burada V P N'le girmeye deneyebilirsiniz ama bazıları diyor ki ben bu konuda çok deneyimli değilim, V P N çok kullanmadım ama bazı işler olabiliyor, mesela PayPal'a girmek gibi bu tür şeylerde kullandığımız oluyor ama benim böyle V P N'ler programların çalışmasıyla ilgili bir bilgim yok. Siz bilginiz varsa eğer sosyal medyaya böyle girilecekse büyük ihtimalle V P N satışları coşacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi dördüncü maddede, yani hala temsilcilik atamazlarsa eğer yüzde elli oranında bantın yavaşlatılacak. Yani bu videoyu mesela izlerken ağır izlemiş olabilirsiniz ya da çok böyle uzun zaman alabilir. Ve beşinci ise yüzde doksan. İşte tamamen artık e, çok zor bir şekilde sosyal medyaya girebileceksiniz ve açıkçası giremeyeceksiniz açıkçası bu. Ama şöyle şimdi gelelim bu teoriye. Şimdi eğer e, biliyorsunuz sosyal medya platformlarından ben ben tek e, strateji konusunda sizlere hizmet veriyorum. E, danışmanlığını veriyorum ve nasıl gelişileceğini ve reklam konusunda nasıl adımlar atılması gerektiğini danışmanlık hizmetinde veya yönetim hizmetimde vermekteyim. Ama şimdi şöyle bir şey var ki o kadar büyük şirket sosyal medyadan, Facebook ve Instagram'dan çok çok iyi gelir elde etmekte. Yani atıyorum bir beş bin liralık reklam çıkıp bunu iyi bir şekilde yöneten bir kişi bunu iki katı, üç katı, dört katı, belki daha bile fazlasını çıkarabiliyor geri dönüşümünü. Yani beş bin lirayı on beş bine çevirebiliyor ya da yirmi beş bine çevirebiliyor. Ee, ama e, böyle bir şey olduğu için ve bunlar üçüncü aşamaya geldiğinde, yani iki ay sonra eğer hala atamazlarsa reklam verilmeme yasağı geleceği için büyük şirketler eğer bu olayı kapatırsa büyük ihtimalle ne Trendyol ne Hepsiburada ne N on bir e, ve bunun arka planında daha bir sürü işletme var. Buradan para kazanan şirketler reklam vererek reklam veremeyecek açıkçası. Bu reklam verenler çok kötü durumda olabilir. Şimdi buradaki en büyük şey zaten üçüncü kısma geldikten sonra bizim e, bütün firmalar artık burada bir anlaşmaya girecekler. Biliyorsunuz bu Google'la da ilgili bir sorun olmuştu. Fakat Google'la Twitter arasında böyle hani ufak ufak konuşarak hani ilk bir o adım atacak, diğeri bir adım atacak. Bunlar bir türlü anlaşacak açıkçası. Çünkü sosyal medya gerçekten çok önemli e, ve karantina döneminde daha çok kullanımda ve e, birçok işletmeler için söylüyorum. Bu konular çok önemli onlar için ve kendilerini ancak böyle marka bilinirliğini arttırmaktalar. E, dediğim gibi umarım e, Bu tür bir tamamen yasaklanmasına değil de en kısa sürede temsilci e, atıp ya da bir türlü anlaşırlarsa bizim için hem de sizler için, belki işletmeniz vardır. Bu işletme hesaplarınız için en iyisi haline gelir bu durum atlatırsak. Tabii ki de bunların alternatifi ne olur bilemeyiz. E, elimizde daha bir arama motoru tam olarak tamamen arama motoru e, oturdu mu, öyle bir şey var mı ve sosyal medya platformlarımız, böyle bir sosyal medya platformumuz var mı bilemiyorum açıkçası. Eğer sizler biliyorsanız Türk platformlarıyla da ilgili videolar yapmak isterim. Çünkü bu konu gerçekten tek Facebook değil de bizim kendi ürettiğimiz şeylerin de olması gerekiyor. Dediğim gibi bu tek sosyal medya ile kalmaz. Bu gider ta şeye kadar gider yani Google Play Store, App Store, bunlar da gerçekten ağırlaşacağını düşünüyorum bu konular ilerlerse diye. Dediğim gibi siz bu konu hakkında ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Eğer işletme hesabınız varsa ve işletmeden ve Instagram'dan veya Facebook'tan veya diğer mecralardan para kazanıyorsanız reklam sayesinde siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir aksiyona alacaksınız? Ben açıkçası bu konunun en kısa zamanda çözüldüğünü düşünüyorum ama sizlerin düşüncesi de çok önemli benim için. Çünkü ona göre videoların devamını veya bir fikirle sizin fikrinizde bu videoyu tekrardan yeni bir tanesini çekebilirim. Dediğim gibi bu videoda sizlere Instagram, Facebook, YouTube, Google, Pinterest ve diğer mecralar, aynı zamanda WhatsApp'ta bunların hepsine dahil olarak yasaklanma ihtimali var. Fakat ben size bu beş maddeyi anlattım, bu beş aşamayı ve üçüncü aşamada büyük ihtimalle tamamen kurtulacağımızı düşünüyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Onun için beğenmeyi ve aklınızda kalan sorular varsa mutlaka yorum olarak yazmayı veya bir sonraki içerik ne olsun onu da yazabilirsiniz. Ve bu video faydalı olduysa mutlaka sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Daha çok bilgiyi daha çok paylaşalım dediğim gibi. O zaman bir sonraki videoda görüşelim. O zaman görüşeceksek şu aşağıdaki kısım var ya, şu abone ola tıklıyorsun, hemen yanında bir zil çıkıyor. Ona tıklıyorsun. Orada şey sana her yeni videoda haberdar edecek. Haftada en az bir video atıyorum. Onun için takipte kal. Instagram'dan da takip et. Haberin olsun. Ama zili açmayı unutma. Görüyorum.